Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da bitmek bilmeyen Sude Nisa Mert üçgeninde Survivor Ekstra sunucusu ve yorumcusu Furkan Dede de yorumunu yaptı ve haklı gördüğü ismi sert sözlerle dile getirdi. Sude ve Mert arasındaki ilişkiye Nisa'nın bu adam benim en yakın arkadaşımla çıkarken gelip seninle de birlikte oluyor demiş ve ortalık fazlasıyla karışmıştı. Öncelikle size sormak istiyorum. Sude Nisa olayında siz Furkan Dede'ye katılıyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sude Nisa arasında yaşanan son bölümdeki tartışma sonrası Nisa için Murat Özarı Nisa'ya sonuna kadar hak verdiğini, Nisa'nın yerinde olsam ben de aynı tepkiyi verirdim açıklamasını yapmıştı. Furkan Dede Nisa için tamamen ilgi odağı olmak istediğini biliyoruz. Gözler Nisa'da olmayınca bu tarz tepkiler vermesinin normal olduğunu, Nisa eğer bir ilişki konuşulması gerekiyorsa bunun Mert Sude değil de Ogeday Nisa aşkı konuşulması düşüncesinde olabilir. Bu da çok büyük bir ihtimal. Nisa için ve Sude her şeyi göze almışsa bu ne Nisa'yı ne de başkasını ilgilendirir diyerek Nisa'nın haksız olduğunu vurguladı. Survivor ile ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.